Yanına geleyim. Ya da böyle söyleyeyim. Sesin gidiyor. Tanıdım söylüyor.
Na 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 na.
Benim mesela bitti mi? Sesini biraz aç, sesi azdır keçi.
Na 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 na. Na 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 na. Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunların, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal anlat baba, içinde denizler, balıklar, yağmurlar, kar olsun, güneşle ay. Yapma, öyle değildir. Rojda şarkıyı boz. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Allah. Tamam bunu kısa kestim.
Niye ne oldu?
Kısa kes, kısa kes. Başka bir tane karaoke çekelim.
Niye ne oldu?
Böyle.
Bitireceğiz. Öyle oldu.
Başka bir karaoke çekelim. Kısa kısa çekelim.
Niye?
Kısa kısa çekelim lütfen.
Bitireceğiz, sus.
Ama başka bir karaoke de çekelim.
Bitireceğiz.
Biraz
Bana bir masal anlat baba, içinde tüm oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal anlat baba, içinde denizler, balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Arkadaşlar buradan tüm babaların e, babaları öyle konuşamadım, duygulandım. Bir dakika. E, <clears throat> biliyorum bazılarının babaları ölmüş, bazılarının babaları gitmiş. O yüzden cesaretli olun.
Bir tane de anne,
Yani biliyorum baba çok önemli, anne de önemli.
bir tane de anne şarkısı söyleyelim mi anne?
Allah rahmet eylesin diliyoruz. Ölen babalar için böyle kız çocukları özellikle babalarına düşkün olur ama bazılarınınki ölmüş, bazılarınınki de işte şeyde. Hepinizinkine Ahmet, Allah rahmet eylesin diliyoruz. Ölenler ya da kayıp edenler.
Hadi görüşürüz.
Çok duygusal olduk. Rojda ilk defa duygusal görüyoruz onu.
Hadi. Annesi.
Kanala abone olun, bildirimleri açın. Başka bir şey istemiyorum. Rojda diyor ki tatlı yapalım. Hadi bay bay.
Ben